Rab sözünün gücüyle dağlar bile yıkılır. Sözünden bir harf çıksa bütün düzen bozulur. Senin gibi yaşamak altından değerlidir. Yüreğim ilan eder, sözlerin sözlerimdir. Acılar içindeyken ancak sözün avutur. Karanlıkta parlayan ışığın yol gösterir. Sözlerin yüreğimde, yaşıyor benliğimde. Tüm aklım, tüm ruhum senin ellerinde. Rab sözünün gücüyle dağlar bile yıkılır. Sözünden bir harf çıksa bütün düzen bozulur.
Merhaba sevgili konuklar ve dünyanın her yerinden izleyicilerimiz. Tüm Kutsal Kitabı çalıştığımız günlük çalışma programımız Kutsal Yazıların yeni bölümüne hoş geldiniz. Hala Mezmurlar kitabını inceliyoruz. Eski Ahit'teki şiir kitaplarından biri. Özellikle Mezmurlar 132, 133 ve 134'e ulaştık. Sizi kutsal kitabınızda bu mezmurları açmaya ve ailenizle bir araya gelmeye ve bugünkü çalışmamızda bizimle birlikte takip etmeye teşvik ediyorum. Bölümün başında stüdyoda bizi onurlandıran değerli konuğum Yusuf Riyad kardeşe hoş geldiniz diyelim. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Hayat kardeş.
Stüdyodaki değerli misafirlerim, sizler de hoş geldiniz. Yusuf kardeş, Mezmur 132'nin konusu nedir ve bölümleri nelerdir? Bizimle paylaşır mısınız?
Bu mezmur en az üç şeyle karakterizedir. İlk olarak mezmurlar yükselişlerinin en uzunudur. İkincisi sandık kelimesinin üçüncü olarak geçtiği tek mezmur. Bu mezmurda Davut'un adı 4 kez geçer. Bu mezmurun bu konusu Rab Davud'un kudretinin sandığıdır. Özellikle Rabbin evi ve o evin sandığıyla Tanrı'nın meseleleriyle çok ilgiliydi ve burada Davut'un yaptığı gibi bir adam Tanrı'nın meseleleriyle ilgilendiğinde Tanrı'nın da o adamın kendi meseleleriyle ilgileneceği konusunda çıkarılacak iyi bir ders var. Bu yüzden ilk yarıda Davut Rabbin sandığı, Rabbin evi ve Rabbin kendisiyle ilgilenir ve ikinci yarıda 10. ayetten başlayarak Rabbin Davut'un evi ve Davut'un tahtıyla ilgilendiğini görüyoruz. Ve Tanrı'nın bizim meselelerimizle ilgilenmesi için bizim Tanrı'nın meseleleriyle ilgilenmemiz ne güzel.
Güzel bir yorum. Rab ve onun meseleleriyle ilgilendiğimizde karşılığında o hayatımızın meseleleriyle ilgilenecek ve düzenleyecek.
Doğru, doğru.
Şu sözle başlar. Ya Rab, Davut'un hatırı için çektiği bütün zorlukları Sana nasıl ant içtiğini, Yakup'un güçlü tanrısına adak adadığını anımsa. Evime gitmeyeceğim, yatağıma uzanmayacağım, gözlerime uyku girmeyecek, göz kapaklarım kapanmayacak. Rabbe bir yer, Yakup'un güçlü tanrısına bir konut buluncaya dek. Bize Davut'un Rabbinin evini inşa etme, Rabbin sandığı için bir yer hazırlama konusundaki özlemini anlatın.
Söylediğimiz gibi Tanrı'nın meseleleri Davut için hayati önem taşıyordu ve Rab, İşay oğlu Davut'ta kalbime göre bir adam buldum dediğinde Davut'un karakterindeki en büyük şeylerden biriydi. O yanılmaz değildi, günahları vardı. Ama Rabbin meseleleri onun için değerliydi ve bence bu Davut'u karakterize eden en iyi şeylerden biri. Aynı zamanda o güzel bir alçak gönüllü adamdı. 2. Samuel 7'den anladığımız gibi Rab için bir ev inşa etmek istediği için Nathan onu cesaretlendirdi ama daha sonra ona geldi ve Tanrı'nın evi inşa edecek kişinin kendisi olmadığını, oğlunun Süleyman'ın inşa edeceğini söylediğini söyledi. Ve çünkü Davut bir savaş adamıydı. Ve de o kan döktü, hizmeti savaştı. Barış adamı Süleyman'ın evi yapmasına izin verdi. Davut üzülmedi ve tapınak neden Davut'un tapınağı olmuyor demedi. Süleyman'ın tapınağı. Hayır, böyle bir duygu yaşamadı. Evet, aksine o evi inşa etmek için gerekli malzemeleri hazırlamak için hayatının geri kalanını o şekilde geçirdi. Bu nedenle Süleyman kral olduğunda her şeyin hazır olduğunu gördü. Altın, gümüş, bronz, kereste ve her şey hazırdı. Bunları kim hazırladı? Ev Davut'a atfedilmeyecek olsa da onları Davut hazırladı. Önemli olan Tanrı'nın konutuydu. Sandık olmadan böyle olmazdı. Bu yüzden burada kutsal sandık hakkında okuyoruz.
6. ayette şöyle der. Antlaşma sandığının Efrata'da olduğunu duyduk. Onu Yar kırlarında bulduk. Davut'un burada Efrata'yla ilgili olarak sandıkla ilgilenmeye başladığı zamandan sonrakini bilmek istiyoruz. Bu ilgi kral olunca mı yoksa ondan önce mi başladı?
Bu ayetten anlaşılıyor ki Betlehem'de küçük bir çocukken işitmiş. 6. ayette şöyle dedi: Antlaşma sandığının Efrata'da olduğunu duyduk. Betlehem'in isimlerinden biri. Bu demektir ki o gençken belki de kasabasının yaşlıları konuşurken oturuyordu. Kesinlikle tüm tanrısallar sandık hakkındaydı. Bu yüzden yaşlılar Davut'un babası İşay ve Davut'la konuşuyor olabilirdi ve Davut burada duydu. Kalbi o sandığı özledi. Sandık ne zaman yerine dönecekti? Bu yüzden bahsettiğimiz gibi 2. Samuel 6. bölümde krallığı kurulduğunda ilk düşündüğü şey sandığı yerine getirmekti.
Ve o 2. Samuel 7'de Rab'be bir ev inşa etmeyi de düşündü ve de şöyle dedi. Bak, ben sedir ağacından yapılmış bir sarayda oturuyorum. Oysa Tanrı'nın sandığı bir çadırda duruyor. Hayır, bu olmamalı. Olamaz. Böylece Davut'un böyle sadık özlemleri vardı. Belki izleyicilerimizden biri hala genç bir erkek ya da kızdır. Rabbin meseleleri onun için değerliyse, Rabbin ondan büyük bir insan yapabileceğini söylemek istiyorum. Birçok insan gençken Tanrı'nın işleri onlar için değerliydi ve sonra Tanrı'nın büyük erkekleri, kadınları oldular.
Bu fırsatı değerlendirip babalara seslenmek istiyorum.
Evet.
Yani Davut küçük bir çocukken anne babasından ve büyük babalarından sandık hakkında bir şeyler duyduğunda yüreği sandık için atıyordu.
Doğru.
Kral olduğunda sandık konusunu kavradı.
Evet.
O halde biz babalar gibi olduğumuzda oğullarımıza Rabbi, Rabbin meselelerini ve Rabbin topluluğunu, inananları ve toplantıları anlattığımız zaman oğullarımız bu atmosferde büyüyecek ve bu konular kalplerinde değerli olacaktır.
Kesinlikle.
Ancak oğullarımızı bu kutsal konuları konuşmaktan alıkoyuyoruz.
Doğru. Şunu eklemek isterim ki Ayad kardeşim, Tanrı'nın topluluğu hakkında sadece pozitif konuşmak haricinde Tanrı'nın topluluğu hakkında olumsuz konuşmaktan da sakınıyoruz. Çünkü bu konularda olumsuz konuşunca çocuklarımızı da etkiliyor.
Evet, Rabbin halkı hakkında olumsuz sözler oğullarımızın onlardan nefret etmesine ve toplantılardan ayrılmalarına ve bir daha asla geri dönmemelerine neden oluyor.
Doğru. Evet.
Ayet 8. Çık ya Rab yaşayacağın yere, gücünü simgeleyen sandıkla birlikte, kahinlerin doğruluğu kuşansın, sadık kulların sevinç çığlıkları atsın. Ne demek istiyor?
Süleyman mabedin adandığı gün duasında bu ayetten bahsetmişti. Böylece, evet, tapınağın açılışını yapan ve bu sözü söyleyen Süleyman'dı. Bunu 2. Tarihler bölüm 7 ayet 6'da buluyoruz. Süleyman'ın şu sözleri alıntıladığını okuyoruz. Çık ya Rab, yaşayacağın yere. Elbette her gerçek inanan Rabbin dinlenmesini ister. Bu, Rabbin yorulduğu anlamına gelmez ama evet, tatmin olmak.
Tatmin olmak.
Halkının ortasında onun uygun statüsünü almak. Tanrı halkında yüceltildiği zaman canını feda ettiği için gördükleriyle hoşnut olacak. Sevgisinde dinlenecektir. Çık ya Rab, yaşayacağın yere gücünü simgeleyen sandıkla birlikte. Sonra diyor ki, kahinlerin doğruluğu kuşansın, sadık kulların sevinç çığlıkları atsın. Günümüze kadar pek çok insan dua ederken beyaz elbise giymek ister. Sorun değil ama Tanrı'nın aradığı şey dıştan giydiğiniz değildir. Beyaz, evet, beyaz kalbi istiyor.
Beyaz kalbi istiyor.
Bu yüzden kahinlerin doğruluğu kuşansın. Başka bir yerde beyaz, temiz, ince ketene bürünmüş olan gökteki ordular. Ama burada keten yerine doğruluğu kullandı. İnce keten, kutsalların adil işlerini simgeler. Kahinlerin doğruluğu kuşansın, sadık kulların sevinç çığlıkları atsın.
Bir ara verip konuşmamıza devam edeceğiz. Değerli izleyiciler, aradan sonra tekrar görüşmek dileğiyle. Davut'un oğulları bir gün Davut'un tahtına oturacak olan kişi için geçerli olan standartlara ulaşamadılar. Çünkü krallar ve tarihçiler kitaplarında Davut'un soyundan gelenleri takip ettiğimizde tahta oturan birbiri ardına günahkarlar buluyoruz. Fakat buna rağmen Tanrı Luka'nın şunları söylediğine tanıklık ettiği Mesih gelene kadar Davut'a verdiği sözü tuttu. O büyük olacak, kendisine yüceler yücesinin oğlu denecek. Rab Tanrı ona atası Davut'un tahtını verecek. O da sonsuza dek Yakup'un soyu üzerinde egemenlik sürecek. Egemenliğinin sonu gelmeyecek. Sevgili izleyiciler, çalışmamıza devam etmek için tekrar döndük ve şimdi misafirlerimizden soru alacağız.
Rab Davut'a kesin and içti. Andından dönmez, senin soyundan birini tahtına oturtacağım diyor. Yemininin konusu kim?
Yeminin konusu kim Yusuf kardeş? Süleyman mı yoksa başka biri mi?
Bu ayet 11'i bağlamak istiyorum. Rab Davut'a kesin and içtiğiyle, ikinci ayeti Rabbe nasıl yemin ettiğiyle ilişkilendirmek istiyorum. Tanrı'nın meseleleriyle ilgili olduğu için sandık yerine dönmeden dinlenmeyeceğine yemin etti. Tanrı Davut meseleleriyle ilgilendi ve oğullarından birinin tahtta oturacağını onun için yemin etti ve buna Davut ahdi diyebiliriz. Bildiğimiz gibi eski ahitte iki büyük ahit bulunmaktadır. İbrahim'i ahit ve Davut ahdi. İbrahim'i antlaşma, Tanrı İbrahim'e toprakları ona vereceğine yemin etti.
Toprakların antlaşması.
Sonra İbrahim'e ahdi toprakla ilgilidir ve işte tahtla ilgilidir. Bu yüzden Davut'a tahttan oturması için bir oğul vereceğine yemin etti. Başlangıç olarak bu yemin Süleyman'da yerine getirildi. Ancak aslında kusursuz nihai yerine getirme Süleyman değil, Davut'un gerçek oğlu Rab İsa Mesih'tedir. Doğum gününde melek Cebrail, Kutsal Bakire Meryem'e şöyle demiştir. Rab Tanrı ona atası Davut'un tahtını verecek. O da sonsuza kadar Yakup'un soyu üzerinde egemenlik sürecek, egemenliğinin sonu gelmeyecektir.
Böylece Mesih Siyon'da saltanatının tahtına oturduğunda Davut ahdinde nihayet gerçekleşecektir. Mezmur 2'de söylendiği gibi ve ben kralımı kutsal dağım Siyon'a oturttum.
Bu nedenle doğduğunda Mesih hakkında İbrahimoğlu, Davutoğlu, İsa Mesih'in soy ağacı kitabı denir.
İbrahimoğlu, Davutoğlu.
Dolayısıyla o tahtın Rabbi ve ülkenin Rabbidir.
Doğru.
Evet.
Evet.
Yusuf kardeş, Mezmur 132 ayet 15. Çok bereketli kılacağım erzağını, yiyecekle doyuracağım yoksullarını. Bu sözlerin ne zaman ve nasıl yerine getirileceği konusunda sizden bir yorum istiyoruz.
Evet, buradaki metin Mesih'in tahtına oturacağını ve kral olacağını söylüyor. Bu kral, vatandaşlarla, insanlarla ne yapacaktı? Çok bereketli kılacağım erzağını, yiyecekle doyuracağım yoksullarını. 4 kutsal kitapta bahsedilen bir mucize var. O da İsa'nın 5000 kişiyi doyurmasıdır ve örneğin Yuhanna 6'da bu mucizeden hemen sonra insanların onu alıp kral yapmak istediklerini okuduk. Bunun gibi daha muhteşem bir kral var mı? Bize ekmek ve balık yediren 5 somun ve 2 balıktan doyduk ve 12 sepet kaldı. Böylece Mesih hüküm sürdüğü zaman tüm ülkelerde ve tüm insanlarda refah hakim olacak ve bu Mesih'in tüm dünyada hüküm sürdüğü mutlu günlerde olacaktır. Bugün bu konuyu kısmen ya da ruhsal bir şekilde görüyoruz. Rabbin adıyla toplandığımızda ve onun yerini aldığında yemeği kutsar, bizi besler ve güzel elinden doyurur. Yani bütün bunlar manevi gıdadır. Ve de ayrıca yoksulları ekmekle doyurur.
Bu nedenle gelecekte Mesih yeryüzünde hüküm sürdüğü zaman Kutsal Kitap 17. ayette burada Davut'un soyundan güçlü bir kral çıkaracağım.
Doğru.
Meshettiğim kralın soyunu, meshettiğim kralın soyunu ışık olarak sürdüreceğim. Düşmanlarını utanca bürüyeceğim. Ama onun başındaki taç parıldayacak.
Doğru.
Bu gelecekte Mesih'in saltanatının bir tasviri.
Mesih'in saltanatı, evet.
Müsaade ederseniz bir ara verip ardından devam edeceğiz. Değerli izleyiciler, aradan sonra tekrar görüşmek dileğiyle.
İzleyicilere söylüyorum. Kutsal kitabı her gün okumanız gerekiyor. Pavlus Timoteus'a dediklerimi iyi düşün. Rab sana her konuda anlayış verecektir. Rabbin kutsal yazıları anlamak için zihninizi açması için dua edin. Anlamak için zihinlerini açtı diye yazılmıştır. Bu yüzden sadece okuyup anlamakla kalmayıp aynı zamanda size Tanrı sözünün bölümlerini bir kez daha ezberlemeniz gerektiğini söylüyorum. Anladığını ve ezberlediğini yaşa ve bunu hayatında uygula.
Sevgili izleyiciler, Mezmurlar kitabında çalışmaya devam etmek için geri döndük. Yusuf kardeş, hadi Mezmur 133'e geçelim. Davut'un haç ilahisi. Ne iyi, ne güzeldir birlik içinde kardeşçe yaşamak. Başa sürülen değerli yağ gibi, sakaldan, Harun'un sakalından kaftanının yakasına dek inen yağ gibi. Hermon dağına yağan çiğ, Siyon dağlarına yağıyor sanki. Çünkü Rab orada bereketi, sonsuz yaşamı buyurdu diyor. Bu mezmurun konusu nedir peki?
Önceki mezmurla oldukça bağlantılı olduğuna inanıyorum. Bir önceki mezmurda sandığı yerinde ve sandığı yerindeyken Mesih'in huzuruna bir gölge olarak gördük. Sonra kardeşler bir araya gelir ve İsa'yı çevrelerler. Rabbin adına yaptığımız toplantıların güzel bir portresi. Mesih ortada ve inananlar bir araya geliyor. Sonra Mezmur 2 ve 3'te bu buluşmaya iki analoji verilir. İlk benzetme onun değerli yağ gibi olmasıdır. Bu görüntü kutsal ruhtan bahseder. Çünkü kutsal ruh, Mesih'in ve inananların bulunduğu yerde bulunur. İbadette cemaate önderlik eder. Sonra Hermon'un Siyon dağlarına düşen çiğ gibi ve bu yasanın tekrarı 32'den anladığımız gibi Tanrı'nın sözünün bir görüntüsü. Konuşmam çiğ gibi damıtılıyor. O zaman Tanrı'nın sözü oradadır ve Tanrı'nın ruhu çalışmaktadır. Ve Rab ortadadır. Harika ve kutsanmış görüntü. Ama Ayad kardeşim bir şey ekleyeyim. Mezmur 132'de Mesih'i kral olarak görüyoruz. 133'te Mesih kahin ya da başkâhin olarak ve aslında gelecekte Mesih kral ve kahin olacak.
Rabbin adına buluşmayı temsil ettiğini ve Rabbin ortada yerini alması gibi sandığın ve inananların onun etrafında olduğu gibi söylediğiniz bazı ifadeler hakkında sizden bir yorum almak istiyorum. Ne iyi, ne güzeldir birlik içinde kardeşçe yaşamak demişti.
Evet.
Onlara kardeş dedi.
Evet.
Ayrıca ortadaki baş kahin olarak Harun'un imajının Mesih'i temsil ettiğinden bahsettiniz. Bu inananların hepsinin kahin olduğu anlamına gelir.
Doğru. Doğru.
Bu yeni ahitin ışığında ibadet şeklidir. İnanlar kardeşler ve kahinlerdir ve Mesih baş kahindir.
İnananların hepsi kardeş olduğuna göre lider ve astı yoktur. Elbette bu görüntü yeni ahitte bir baş ve bir bedenin üyeleri olarak benzetildiğimizde daha açıktır. Organın üyelerinde lider yoktur ama bir baş vardır ve bu baş sadece bir tanedir, Mesih'tir. Yani elin baş dışında başka bir üyeden emir almıyor. Baş vücudun üyelerini hareket ettirmekten sorumlu. Bu inanılmaz bir portre. İnananların hepsi kardeştir ve İsa başkâhindir.
İnananlar kurbanları Mesih aracılığıyla sunan kahinlerdir. Tanrı tüm zevki onda bulur. Bu yeni ayetin açık öğretisidir ama Tanrı'nın kullarını iki gruba ayırmak. Bir grup ibadeti yerine getirir, diğer grupsa nöbet tutar. Bu konu yeni ayetteki Tanrı sözünün öğretisinde bulunmamaktadır.
Kutsal kitapta bize inananların hepsinin kahin olduğunu söyleyebilecek neyi bulabiliriz?
Birçok yerde. Petrus söyledi, Pavlus söyledi ve Yuhanna da söyledi. Vahiy 1'e 5-6'da Yuhanna şöyle dedi. Yücelik ve güç sonsuzlara dek bizi seven, kanıyla bizi günahlarımızdan özgür kılmış ve bizi bir krallık haline getirip babası Tanrı'nın hizmetinde kahinler yapmış olan Mesih'in olsun. 1. Petrus 2'de Petrus şöyle dedi. Ama siz seçilmiş soy, kralın kahinleri, yani tüm inananlar kraliyet kahinliğidir. Elçi Pavlus İbranilere bize bir baş kahinimiz olduğunu söyleyen ve kahinlerimiz olduğundan asla bahsetmeyen şaşırtıcı mektubu yazdı. Çünkü hepimiz kahiniz ve kutsal yerlere İsa'nın kanıyla girebiliriz.
O zaman yeni ahit tüm inananların kahin olduğunu ve Mesih'in başkâhin olduğunu öğretir. Ve ibadetimizde İsa Mesih olsa da Tanrı'nın önünde kabul edilebilir ruhsal fedakarlıklar sunarız.
Doğru. Doğru.
Bu kurbanlar Mesih'in adının değeri nedeniyle kabul edilir ve başkâhin olarak Mesih'in ellerinde Mesih'in kusursuz adıyla Tanrı'ya sunulur.
Doğru.
İsa aracılığıyla Tanrı'ya sürekli övgü kurbanları sunarız.
Doğru.
Yusuf kardeş, bize bahsettiğiniz güzel görüntü, ortadaki Mesih ve inananlar kahinler olarak onun etrafındalar ve söz Hermon'un çiği olarak sunuluyor. Şu sözlerle sonlandırılıyor. Çünkü Rab orada bereketi, sonsuz yaşamı buyurdu. Sonsuz yaşam ne anlama gelir? Bize anlatır mısınız?
Sonsuz yaşam, sonsuz yaşamla aynıdır ve eski ayette değil, iki kez bahsedilmiştir. Bir kez Daniel 12'de ve burada Mezmur 133'te. Bunun anlamı, Mesih'in egemenliği altındaki yaşamdır. Bu nedenle biri bir keresinde sonsuz yaşamı miras almak için ne yapmalıyım diye sormuş. Sonsuz yaşama nasıl girerim? O, Mesih'in kral ve başkâhin olacağı büyük atmosfere girmek istiyordu. Dediğimiz gibi bu gelecekte gerçekleşecektir. Bize gelince sonsuz yaşam atmosferinin tadını çıkarıyoruz. Rabbin adına yapılan toplantılarda baba ve oğulla olan paydaşlığın tadını çıkarıyoruz. Bu yüzden şimdi bundan ruhsal bir şekilde zevk alıyoruz. Mesih'i sonra İsrail halkı çevrelediğimizde gelecekte bunu tam olarak yaşayacak, Mesih kral ve başkâhin Tanrı'nın talimatlarını yerine getiren kral ve onları yücelten ve onları Tanrı'ya teslim eden başkâhin olduğunda.
Teşekkür ederim. Şimdi konuklarımızdan bir soru alacağız.
Mezmur 133 2. ayette kaftanının yakasına dek inen yağ gibi der. Kaftanının yakasından ruhsal olarak ne anlıyoruz?
Bunun Rabbin adına yapılan toplantı için bir görüntü olduğunu söylediniz ve Harun başkâhin olarak Rabbi başkâhini temsil eder.
Evet.
Kaftanın yakası ifadesi ruhen ne anlatır?
Baştaki değerli yağ, teselli ve diriliş kaynağının İsa olan ama sakalına kadar inen baş olduğu anlamına gelir. Bazıları sakalın eski günlerde sakallı olan öğretmenleri temsil ettiğini söylüyorlar. Çünkü cemaati öğretenler ihtiyarlardır. Sakallara inmek sadece hocalara değil, aramızdaki ihtiyarlara da ulaşıyor. Kaftanının yakasına, yani cemaatin en küçüğüne kadar gidiyor. O da teselli edilebilir, kutsanabilir ve diriltilebilir. Ancak yaşlının bildiğiyle yeni inananın bildiği arasında bir fark olsa da hepsi toplantıdan teselli ve canlanmış olarak çıkacaktır. Üstelik Harun'un elbiselerinin eteklerinde çanlar ve de narlar var. Ve denir ki, çanlar ses çıkarır ve bunlar bizim şahidimizdir ve narlar meyvedir. Yani bu bize Rabbin bizden meyve ve şahitlik istediğini söylüyor. Nasıl şahitlik ve meyve verebiliriz? Giysilerin eteklerine kadar akan değerli yağın içinden. Bu nedenle tanıklık edip gücümle meyve veremem ancak meyve ruhun meyvesidir ve tanık başlangıçtan beri benimle olduğunuz gibi bizde tanıklık eden kutsal ruhtan gelir.
Doğru ve meyve verip şahitlik edebilmemiz ve elbiselerin eteklerine kadar inen bu kıymetli yağın tadını çıkarabilmemiz için elbiselerin eteklerinde ibadet etmemiz gerekir.
Doğru, evet.
Mezmur 134'ün konusu nedir ve Rabbin adıyla buluşma hakkında Mezmur 133'te söylenenlerle bir bağlantı var mı?
Sanırım 132 ortadaki sandık, 133 kardeşler sandığı çevreleyen toplantıdalar. Sonra bereketler inip çıkıyor. Tanrı'nın kullarına gökten nimetler ve Tanrı'ya doğru yükselen insanlardan nimetler, övgüler. Bir araya geldiğimizde hamd ve şükranlarımızda bu ikili imge ortaya çıkar. Bereket yukarı çıkar ve de sözü vaaz etme zaman geldiğinde bereket azalır. Ve burada söylenen şey şudur. Ey sizler, Rabbin bütün kulları! Rabbin tapınağında gece hizmet edenler ona övgüler sunun. Ellerinizi kutsal yere doğru kaldırıp Rab'be övgüler sunun. Burada kutsamanın yukarı gittiğini görüyoruz ama sonra 3. ayette yeri göğü yaratan Rab kutsasın sizi Siyon'dan.
Burada mezmur yazarı Rabbin evinde geceleyin kutsama ve ibadetten bahseder. Ama bu gece ne zaman bitecek ve sabah gelecek? İbadet her zaman gecenin yokluğunda olduğunda mı?
Doğru.
Bize bu durumu anlatır mısınız?
Evet, yani dünyevi insanlar için en büyük umutları içinde gece ve gündüzün olduğu 1000 yıllık krallıktır. Bu nedenle burada Rabbin evinde geceliğin duranlar inanılmaz bir görüntüden bahsediyorlar. Bize gelince Mesih gelip semavi Yeruşalim'e varır varmaz kutsal kitap bize şöyle der. Ve artık gece olmayacak. Böylece Mesih bizi meshetmeye gelir gelmez geceye veda edeceğiz. Endişe, kafa karışıklığı, belirsizlik ve keder gibi tüm olumsuz anlamlarıyla gece, Mesih bizi meshetmeye gelir gelmez tamamen sona erecektir. Evet.
Tanrı sizi korusun Yusuf kardeş. Sizinle çalışmaktan zevk alıyoruz. Teşekkür ederiz. Bölümü konuklarla gözden geçireceğiz. Bugünkü bölümden ne öğrendik arkadaşlar?
İnsanların çok emek verip çok çalıştıklarını ve kutsama yoktur, çocukta ve parada bereket yoktur gibi sürekli tekrarlanan sözlerini şimdi ne kadar çok görüyoruz. Ama eğer öyleysem kutsalkitap bize en büyük kazancı sağlıyor. Rabbin işiyle ilgilenirsem Rab de benim meselemle ilgilenecektir.
Doğru. Güzel.
Rabbin adıyla yapılan toplantıdaki tesellinin öğretmene, yaşlıya veya en basit inanana ulaşması çok cesaret vericidir.
Çok güzel.
Rabbin adına yapılan toplantının lideri olmadığını anladık. Ama bir kafa var. Ve başkahindeki Rab İsa ve inananlar Tanrı'ya ruhsal kurbanlar sunan kahinlerdir. Sonra kutsamalar cennete gönderilir ve Rab onun iyiliğiyle bize kutsamalarla yanıt verir.
Doğru.
Davut'un Rabbi sevmesi, meseleleriyle ilgilenmesi ve ona bir ev hazırlaması çok dokunaklı. Rab ona tapınağı inşa edecek kişinin kendisi olmayacağını söylese de o ev inşa edilmeden önce her şeyi planlayıp hazırlıyordu.
Doğru.
Rab'be kavuşmamız. Çünkü Rab orada bereketi, sonsuz yaşamı buyurdu. Rabbin kutsamayı emretmesi, bize kendi kişiliğinden zevk vermesi ve verdiği her şeyle bizi teselli etmesi bizi ne kadar memnun ediyor.
Rab bereketi emrettiğinde buna kim engel olabilir ki? Göksel yerlerde her ruhsal bereketle kutsanmış olan bizleriz.
Rabbin bize kutsal kitapta kendisiyle, konuları ve hizmetiyle ilgilenirsek, onun da bizimle ilgilendiğini öğretmesi çok cesaret vericidir. Bu, Rab ne uzaktadır ne de yalnızca göktedir. Yine de aslında o her birimizden uzakta değildir diyen ilahiye benzer. Her zaman biz ona sadık olmasak da o daima bizimle birlikte.
Teşekkür ederim. Tanrı sizi korusun. Teşekkür ederim Yusuf kardeş. Önümüzdeki bölümde devam edeceğiz.
Sizi de korusun tabii.
قرب يجينا يسوع فدينا، قرب يجينا يسوع فدينا، يا لي سعدينا لما نرى. يا نفسي صبرا، يا نفسي ماهلا، يا نفسي صبرا صبرا، يا نفسي ماهلا مهلا، الرب آتي حالا لاقتطاف المؤمنين، وسنرى حتما نرى.
Rab sözünün gücüyle dağlar bile yıkılır. Sözünden bir harf çıksa bütün düzen bozulur. Senin gibi yaşamak altından değerlidir. Yüreğim ilan eder, sözlerin sözlerindir. Acılar içindeyken ancak sözün avutur. Karanlıkta parlayan ışığın yol gösterir. Sözlerin yüreğimde, yaşıyor benliğimde. Tüm aklım, tüm ruhum senin ellerinde. Rab sözünün gücüyle dağlar bile yıkılır. Sözünden bir harf çıksa bütün düzen bozulur.